Bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben iyileştim galiba ya. Yani herhalde psikolojikmiş yani. Seni görünce böyle vallahi birden iyi hissettim, iyileştim ben yani. Geçti gitti hepsi. Hiçbir şeyim kalmadı.
Hadi be.
Vallahi.
İyi kalkayım ben o zaman.
Dur, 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 dur. Çok kötüyüm Ayşegül vallahi üşüyorum, donuyorum, kötüyüm. <coughs> Bak. Ne olur gitme ya. Çok özlemişim be. Çok.
Şapşal. Can, makarna yapıyorum.
Olur yerim.
10 dakikaya oradayız. Doktor da yanımda.
Hay ben senin. Şimdi bittin oğlum Can, kurtuluşun yok. Bittin lan oğlum Can sen bittin, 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 bittin.
Efendim Can?
Efendim?
Kendi kendine mi konuşuyorsun ya? Havale mi geçiriyorsun? Ne oluyor?
Ha. Ayşegül ben donuyorum, üşüyorum, üşüme geldi bana birdenbire havale, zatüre, üşüme hepsi birden geldiler vallahi bu saatten sonra benim cezai ehliyetim yok.
Ne? Ay ne diyorsun Can, ne?
Ayşegül odunluktan odun getirsene sen, şömineyi yakalım, donuyorum da ben.
Hangi şömine?
Aa, şömine yok. Vallahi skandal yani. Soba. Sobayı yakalım. Odunluktan odun getir yakalım, ben donuyorum çünkü, sobayı yakalım hadi ne olursun.
Can?
Hı.
İyi misin sen ya?
Değilim değilim, üşüyorum dedim ya kızım, donuyorum baksana titriyorum ben, hadi Allah'ın adını verdim ne olursun. Odun.
Ay ateşin mi fırladı senin?
Vallahi fırladı yani, hadi fırladı, her şey fırladı. Odunluktan hadi ne olursun Allah'ın adını verdim.
Ay tamam tamam getiriyorum dur.
Oh, Allah senden razı olsun.
Ayıp ayıp. Şu kıza yaptıkların yetmedi mi?
Ay ne yapmış ya, ne yapmış? Hem ben niye şeytan oldum? Ben sadece doktor getiriyordum.
Ne oluyor lan? Alo Elif, Elif gelme. Gelme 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 gelme.
Ya Can deli misin? Doktor yanımda, geliyoruz sana doğru. Olmaz öyle şey.
Gelmene gerek yok, ben iyiyim iyiyim.
Can sokağa girdik bile. 2 dakikaya oradayız.
Ne? 2 dakika mı? Elif, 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 Elif.
Burası herhalde ya. Ay odunlar burada. Burası tabii. Neresi olacak? Üf, nasıl taşıyacağım bunları ya? Bir kova mova yok mu burada? Hah. Senin boyun yetmez ki.
Kusura bakma Ayşegül. Bir facia daha kaldıramaz bu bünye.
Nasıl ya? Bu ne be? Ay. Ne oluyor ya? Şimdi sen eksiktin ya.